Amerika'da tırcılık yapıyorum, gün 2. Bugün güne huzursuz başlıyorum. Tırın ve trailer'ın ayakları havaya kalkmış ve işin garibi tır çalışmıyor. Çünkü iki depo var ve bu depoların birincisi yukarıya doğru olduğu için oradan yakıt almıyor ve fuel pump yaptığımız sistemde de yakıt yoktu. Bu abi geldi, yardımcı oldu. Yakıt ekledik o bidona ve manuel olarak pompalayarak yakıtı tekrardan enjeksiyon sistemine koyduk. Bu bahsettiğim olayda işte bunun içinde dizel olması lazım, yoksa tır çalışmaz. Onu da hallettik sağ olsun. Şimdi tekrardan yola çıkıyoruz. İçerik çekeceğim diye koymadığım yakıtı çok az kaldı. Artık depoyu fulleme zamanı. Bunun için de Love's'a geldim. Love's'ta depoyu dolduruyoruz. Ve 401 dolar tutuyor. 110 galon 3.69. Love's'a getirmişler. Kahvemizi alıyoruz. Sabah 200 saat uğraştığım için acıkmışım. Gittim hiç almadığım bir fast food markasından egg and cheese bisküvi aldık. O da pek hoşuma gitmedi. Bu ağırlık yaptı. Buradaki trafiği görüyorsunuz. Aman tanrım, bu trafik çok fena. Artık duşa girme zamanım, üstüm başım yağ içinde, tırcı mıyız neciyiz anlamadım arkadaş. Burada köpekler için bir alan yapmışlar. Burada da Trucker National Day var Amerika'da. Onun için iki tane sandviç 13 dolar. <laughs> Neyse, akşam yeriz diğerini de. Burada gömüyorum duş beklerken. Duş sıram geldi. Burada telefona gelen kodu buraya giriyoruz ve duşa geldik arkadaşlar. Duşta böyle tuvalet koyuyorlar. Ardından havlular, vantilatör, ayna vesaire derken burada bir telefon bulduk. Gidip verelim, duş alıp yola çıkalım.